Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yepyeni bir Instagram takipçi hilesi göstereceğim. Bu Instagram takipçi hilesi ile hesabınıza beş bin takipçi gönderebileceksiniz. Gönderdiğiniz bu takipçilerin tamamı gerçek ve Türk hesaplar. Bundan dolayı hepinize öneriyorum. Videoyu sonuna kadar izle ve sen de bu Instagram takipçi hilesinin nasıl çalıştığını öğrenerek hesabına gönder. Arkadaşlar, göstereceğim bu Instagram takipçi hilesi kesinlikle gizli hesaplara gönderim yapmıyor. Hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Bu arada videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak kullanıcı adını yorum kısmına yazan kişilere bin takipçi hediye ediyoruz. Mutlaka şu an gerekirse videoyu duraklatın, videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve kullanıcı adınızı yorum kısmında yazmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi Instagram takipçi hilesinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Dikkatli olarak e, dinleyin arkadaşlar. Çünkü yanlış yapıyorsunuz ve hemen ardından bana kızıyorsunuz. Nasıl yapıldığını öğrenmeden hemen siteye gidiyorsunuz ve yapamıyorsunuz. Önce nasıl yapıldığını izleyin. Zaten arkadaşlar bir dakika sürecek. Lütfen sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar bu Instagram takipçi hilesi kesinlikle gizli hesaplara gönderim yapmıyor. Kullanıcı adınızın başında arkadaşlar et işareti yazmamanız gerekiyor ve arkadaşlar kullanıcı adınızı bizzat profilinizden kopyalayarak yapıştırın. Çünkü kendiniz yazdığınızda yanlış yazabiliyorsunuz. Bu gibi durumlara dikkat ederek arkadaşlar Instagram takipçi hilesini çalıştırabilirsiniz. Bu Instagram takipçi hilesi şifresiz, e, tamamen güvenilir bir Instagram takipçi hilesi. Telefonunuza herhangi bir program veya A P K indirmenize gerek yok. Hemen arkadaşlar kullanıcı adınızı yazarak çalıştırabiliyorsunuz. Instagram takipçi hilesinde arkadaşlar siz başkalarını takip etmiyorsunuz. Bu yüzden oldukça güzel bir hile. Kesinlikle ve kesinlikle hepinize öneriyorum. Şimdi arkadaşlar eğer ki bin takipçi hediyesini kazanmak istiyorsanız dediğim gibi üç maddeyi uygulayın arkadaşlar. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ve kullanıcı adınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Linki ekrana bırakıyorum arkadaşlar. Yorum kısmından veya açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Sizler de bu Instagram takipçi hilesini kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.